Bana kahve yapacak.
Sunumuyla.
Evet, bu arada şey diyorlar, yeni gelin kahvesi. Kısmetim açılır. <laughs>
Açılır hocam. Ben bir okuyayım üfleyeyim, daha çok açılır. Sana kek yaptım.
Evet ya.
Çok gösterme biraz fırınla azizliği var mı?
Hayır bu arada, saçmalama.
Sizin kekiniz böyle kabarıyor mu?
Saçmalama. Biz hiç kalıpta yapmadık. Yapmıyoruz.
Aşkım yeni gelin işte bu. <laughs>
Sen benim düşündüğüm kek yapmışsın, ben şu an mest oldum.
Evet.
Tipe bak. İlk arkadaşım evine gelen.
Evet.
Gerçekten mi? Yalan söyleme. <laughs>
Hayır ama <laughs> senin tarafından evet.
Hayır ama sen ilk.
<laughs> Hangi fincanlarda içsek?
<laughs> İkna olduk. Büyük.
Double.
Aynen.
O zaman sürpriz yapacağım şimdi sana double dediğim için. İyi çek.
Tamam.
Aşkım bu double olur mu? <laughs>
Oo. <laughs> Olur, bana uyar.
Bu da güzel. Bence bu da güzel olur. Yetmezse bir daha içeriz kız. Şunda da Nescafe içelim biraz. Türk kahvesi için biraz fazla double olabilir. Hani giderdi.
Ama çok güzelmiş kupan. Ha.
I see you, kiki.
Anısı var. <laughs>
<laughs> Allah'ım uzak tutsun.
Sana bir haberim var. Şey diyormuş, hamileyim. <laughs> Evet, kahvelerimiz oldu. Şimdi keki keseceğim. Bu şey mi? Bir ömür, bir ömür evet diyorum.
Gelin pastası. Evet. <laughs> Yeni gelin pastası.
Şey, evliliği kabul ediyor musunuz?
Evet.
Hayır, ediyorum demen <laughs> gerekiyordu.
Ha.
Bu arada ben de ediyorum derdim, biliyor musun?
Evet, evet.
Yok, ben düşünemezdim orada. Ediyor musun diye soruyor ya.
Ediyorum diyorum.
Ediyorum.
Evet.
Bunu nasıl kesmem gerekiyordu bu arada?
Aşkım dilediğin gibi kes.
Ben kafama göre kestim. Gerçekten öyle yaptım bu arada.
Hiç canın, paşa gönlün nasıl istiyorsa.
Çok büyük kestim kız.
Ay elim yandı.
Bunu kim yiyecek bu kadar? Şundan ortadan keseyim. Ay yok yok.
Ortadan niye kestin?
<laughs> Yok yok. Ben evlenecek işe gelmemişim henüz.
Aşkım bu ne? Bunu ortadan kesmeye gerek yoktu.
<laughs> Kanka video çekiyordum ya, iki iş aynı anda yapamadım. Bir beynim çalışmadı o an.
Gerçekten Merve şu an sen. Annem bunu görmesin.
Ay kız, içi güzel olmuş bak.
Evet, puf puf olmuş. Bence kalıbım küçük geldi ona herhalde.
Hı hı.